Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel! Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel! Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel! Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel!
Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel!
Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel!
Saçlarının
Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel! Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel! Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel! Uzun! Gel dedim. Saçlarının her telini tek tek koparacağım. Seni düşüncesiz, beceriksiz. Gel!